Bugatti Chiron Super Sport ile Koenigsegg Jesko arasındaki bir drag yarışında hangisi kazanır? Bunu onları dört yüz metre boyunca yarıştırarak öğreneceğim. Ben Matt Watson ve Carwow'u izliyorsunuz. Ve bu serinin ilerleyen bölümlerinde başka ilginç arabalar da olabilir. Evet, bu çılgınca. Bugatti Chiron Super Sport sekiz litre dört turbo W on altı motora sahip, bin altı yüz beygir güç, bin altı yüz newton metre tork. Tüm tekerlekten çekiş ve kalkış kontrollü yedi vitesli çift kavramalı otomatik şanzımana sahip. Ağırlığı bin dokuz yüz doksan beş kilogram ve bu aracın fiyatı beş milyon pound. Koenigsegg Jesko Attack beş litrelik çift turbo V sekize sahip, bin iki yüz seksen beygir güç, bin newton metre tork, arkadan itişli ve kalkış kontrollü dokuz vitesli çok kavramalı otomatik şanzımana sahip. Ağırlığı bin dört yüz yirmi kilogram. Ve bunun da fiyatı beş milyon pound. Toplamda bu drag yarışında sahip olduğumuz araçlar on milyon değerinde. YouTube videomuzdaki on milyon abonemizi kutlamak için. Şimdi ilgilenen herkes için Koenigsegg Jesko için çevresel bir güç yükseltmesi sunuyor. Bu güç çıkışını bin altı yüz beygir gücüne çıkarmak için E seksen beş yakıtı kullanmanıza izin verir. Ancak bu Jesko'da bu özellik yok ve tıpkı Chiron'da olduğu gibi normal pompa yakıtıyla çalışıyor. Bu yarışı düzenledikleri için Supercars, Matchless, Hyper Club ve Ram Civics'e ve yarışmamız için Tillow Sun Drag pistine bize ödünç veren Al Ain Şehir Belediyesi'ne çok teşekkür etmek istiyorum. Ne diziliş ama, buna inanamıyorum. Sam, seni orada göremiyorum bile. Orada mısın? Bu gerçekten sen misin? Gerçekten ben miyim? Dur, bir çimdik atayım. <laughs> Aa, evet, bu benim. Peki ya sen? Henüz emin değilim. Bu delilik değil mi? Peki sence ne olacak? Bu drag yarışını kazanmalı ama bence rolling yarışını o... <laughs> Yani bilemiyorum, yanılıyor olabilirim. Çünkü bunun daha önce yapıldığını sanmıyorum yani. Kimse bilmiyor. <laughs> Kimse bilmiyor. Biz de bilmiyoruz ama ne harika iki araba. Hızlı bir soru. Bunlardan birini eve götürüyor olsan hangisini tercih edersin? Sanırım bunu alırdım çünkü yani bu çok saçma. Ben de bunu seçerdim çünkü daha gündelik ama <laughs> muhtemelen gündelik olmazdı yani bilemiyorum. Neyse ki sahibi ikisine de sahip. Arabayı bize ödünç verdiğiniz için çok teşekkürler. Gerçekten minnettarım. Aa ve diğer arabayı da size karşı çok nazik. Şimdi drag yarışına başlamadan önce geleneksel carwow ses kontrolünü yapmalıyız. Bu yüzden kesinlikle büyük on altı silindirli dörtlü turbomu çalıştıracağım. Ah tanrım, bir sınırlayıcımız var. Ama arabanın içinde bir sürü titreşim var çünkü bu çok büyük bir motor. Bunların hiçbirini duyamıyorum. <laughs> Hayır hayır hayır, ben de duymuyorum. Arabanı çalıştır.
Oh, yeah.
Senin de yumuşak bir sınırlayıcın var ama seninkinin sesi daha iyi yani gerçekten öyle. Benim yumuşaklığım seninkinden daha iyi. Evet, ben de benim sertliğim seninkinden daha iyi diyecektim ama oraya girmemize gerek yok. Bu çılgın ama çılgın bir drag yarışı. Bunun gibi çok daha fazla şeyimiz var. Bu yüzden kanala abone olduğunuzdan emin olun. Çünkü gelecek olanları kaçırmak istemezsiniz. Aklınızı başınızdan alacak. Yarışa devam edelim mi?
Anahtarımı kaybettin. İçimde sahibinin cebinde olduğuna dair garip bir his var. Size anahtarımı göstereceğim. Bu birincil anahtar değil ama yani bu anahtar anahtarınızı kaybederseniz yedek anahtarınız. Ve bu. Sanki Golf Blue Motion'a ait gibi. Ama üzerinde Bugatti rozeti var. <laughs> Yani sorun yok. <laughs> Ne? Yani inanılır gibi değil.
Oh, come on, hook! Oh my God. We're off. Blimey. Whoa, this is a clear win. He didn't get the traction, no four-wheel drive. Whoa.
Çekiş sorunu mu? Çekiş sorunu. Bundan daha yapabileceğini düşünüyor musun yoksa bu mu? Biraz daha iyi olabilir ama çok fazla müdahale var. Biraz tozlu falan ama bunun tüm gücü var. Yani her zaman bir tane daha Matthew diyebilirim.
Matthew. Oh, he's got me on the line. Oh, come on! Come on! Come on!
Ne var biliyor musun? Vay canına. Bu çılgıncaydı. Çok yakındı. Bu kesinlikle inanılmazdı. Ve sana şunu söyleyeyim. Hangi araba kazandıysa drag yarışını o kazandı. Bence bu adil. Şunu dinleyin. Peki sonra tam olarak ne oldu? Son derece yakındı ama ağır çekim aksiyon tekrarı Bugatti'nin çok az farkla kazandığını ortaya koyuyor. Bununla birlikte her iki araç da dört yüz metreyi dokuz nokta altı saniyede tamamladı. Şimdi rolling yarışı yapacağız. Saatte on beş kilometre hızla gideceğiz. Başlatıcılar başlatacak. dört yüz metre ve sekiz yüz metre boyunca yarışacağız. Bakalım ne olacak.
See what happens. Come on.
Aa, sanırım çekiş gücüyle mücadele etti ve şimdi ben gidiyorum.
Wow. I'm totally gone.
Senin de çekiş sorunun var mıydı Samuel? Çekiş sorunu yaşadım Matthew.
In about seven of the gears.
yedinci viteste falan.
Now we're gonna have another rolling race.
Şimdi başka bir rolling yarışı yapacağız.
This time we're gonna do it from one hundred kilometers an hour in third gear.
Bu sefer saatte yüz kilometre hızla üçüncü viteste yapacağız. Umarım çekiş için iyi olursun Sam.
Hopefully you'll be all right for traction, Sam. Three, two, one, go.
üç, iki, bir, başla.
Oh, bloody hell! He was on boost, now I'm coming back. But it's too late.
Aa dostum sen, bu farklı bir hikayeydi. Tam hızındaydın, öylece geçip gittin.
You just ripped past.
Evet, bu kesinlikle müstehcendi değil mi?
I was just in the wrong part of my rev range.
Devir aralığımın yanlış kısmındaydım. Evet, buna ayak uydurabileceğim bir devir aralığın olduğunu sanmıyorum. Bilmiyorum yani sen gittikten sonra seni biraz geri çekmeye başladığımı düşündüm.
I don't know. Once you were gone, I thought I started to pull you back in a bit.
Hayatım boyunca bir arabanın Bugatti Chiron Super Sport'tan böyle uzaklaştığını göreceğimi sanmıyordum.
Chiron Super Sport like that. Now we're going to test one hundred fifty kilometers an hour.
Şimdi saati yüz elli kilometre hızla fren testi yapacağız. Çizgiye ulaştığımızda tam acil duruş.
When we reach the line, full emergency stop.
En kısa mesafede duran araç kazanır.
Car stops in the shortest distance wins.
Bu Bugatti için bir zaferdi. Evet, sağlam bir galibiyet değil mi? Bu iki araba hakkında ne düşünüyorsunuz?
These two cars though, so incredible, and huge thanks to the owner.
İnanılmaz değil mi? Ve sahibine çok teşekkürler. Bu onun koleksiyonunun sadece küçük bir parçası.
This is just a small part of his collection.
Bu arabaları bize ödünç verdiğin için çok teşekkür ederiz.
Thank you very much for lending us these cars. Really appreciate it.
İzlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki sefere görüşmek üzere.